Beyler bugün Volkswagen'deyiz. Yetkili servis Devoto. Ee, silecek suyu kapağı aldım. Kapak da şimdi göstereceğim ne olduğunu. Kapağın parça kodu bu. Ee, Polo altı R'nin kapağı diye geçiyor. Bu hocam mevzu şu. Ee, kaputu açıyorsunuz. Bizim biliyorsunuz ee, çıta var. Bu çıta olduğu için mesela çıtayı sökerken şöyle oluyor. Hani böyle saçmalıklar oluyor. Veya durun çıtayı tutturayım. Çıtayı tutturduktan sonra hani böyle bir açıp kapatırken bir şeyler böyle çeviriyorsunuz, takılıyor falan filan. Zaten bakın burası böyle bir yamulmuş önü. Bunu ufak olanıyla değiştiriyoruz. O da parçanın siparişini veriyorsunuz hocam. Ee, yirmi dokuz lira mı yirmi dört lira mı öyle para olması lazım. Bunu nasıl çektiğimizi gösterdik. Direkt böyle asılıyorsunuz, bu geliyor. Ee, yenisini takmak için de şunu çıkarıyoruz hocam. Bu filtresi, bir parça bir şey kaçmaması için. Bunu da zaten şöyle takıyorsunuz hocam geri yerine. Döndürmeli mi? Yok. Geçmeli kapak. Bunu öyle basıyoruz hocam. Başka bir şey yok. Bastırdığınızda giriyor. Şimdi e, böyle rahat rahat açılıp kapanıyor. Bu misal şöyle göstereyim. Bunun uzundu. Böyle kısa daha rahat. Bunu da unutmuyoruz tabii hocam. Bunu da böyle yerine takıyoruz. Böyle bu şekilde. Bu kadar. İşlem bu. Basit. yirmi küsür liraya hani kolaylık sağlıyor yani. Şöyle göstereyim. Yani bu, bunu koyduğunuz zaman hani alırken ederken falan filan böyle basit, ufak ama işe yarayacak bir modifiye diyelim. Modifiye de değil de retrofit diyelim. Geçmiş olsun. Hadi bakalım.